İşte bakın Allah diyor ki sizin dostunuz Allah'tır. Onlardan Allah sizi koruyacaktır. Ni'mel Mevla ve ni'men nasir. Keşke Müslümanlar bu sözü gönülden söyleyebilselerdi. Allah ne güzel velidir. Allah ne güzel yardımcıdır. Bu sözü İbrahim Aleyhisselam söylüyordu. Ben oraya bir atıfta bulunmak istiyorum. Konu anlaşılsın diye. Biliyorsunuz Nemrut İbrahim Aleyhisselam'a dağlar gibi yanan ateşler yaktı, mancının üstüne koydu, oradan aşağı attı. İbrahim Aleyhisselam yukarıdan aşağı düşerken birkaç saniye içinde Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ey İbrahim, Allah'ın selamı var eğer istersen, şu iki dağı birleştirip sana işkence eden şu Nemrud'u ve çevresindeki hempalarını yok edeyim dedi. İbrahim Aleyhisselam'ın cevabı şu oldu ateşe düşmek üzereyken ey Cebrail söyler misin bana şu anda Allah beni görüyor mu? Evet görüyor. Allah beni işitiyor mu? Evet işitiyor. Allah benim halimi biliyor mu? Evet biliyor. Öyleyse ey Cebrail sana ihtiyacım yoktur. Senin yardımına ihtiyacım yoktur. Ben sırtımı Rabbıma vermişim. Ben boynumdaki ipin ucunu Rabbımın eline vermişim. Ben ona öyle güvenmiş tevekkül etmişim ki o beni koruyacak, sana da başkalarının yardımına da ihtiyacım yoktur. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Keşke bir Müslüman bu gerçeği bir anlayabilse, her şart altında Allah desteğinde olduğunu, Allah'a tevekkül etmesi gerektiğini, bütün işlerini Allah'a havale etmesi gerektiğini, Allah'ı en güzel veli, en güzel mevla ve en güzel yardımcı bilseydi, Gerçekten bu imana bir ulaşmış olsaydı her ortamda Allah da elbette ona yardım elini uzatacaktı. <laughs>